Başladık mı? Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok öfkeliyim. Niye? Montaj Stars beni videosuna almamış. Oradan abonelikten çıktım. Ama geri abone olabilirim. Tabii. Tabii. Benim videomu alırsa. Evet, bugün şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a giriyorum. Acaba ne yapacağım? Acaba niye bu videoyu çekiyorum da Montaj Stars dedim. Acaba niye? Ben de bilmiyorum ki bu ne acaba? Acaba bu ne? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar cin çıktı. Bir de cin çıktıktan sonra Gale çıkma oranım arttı. Gale çıkma oranı 58.17 idi, 58.19'a yükseldi. Ve cin çıktı. Çok mutluyum. Cini çok istiyordum. Şuradaki 60. kademenin içine çıktı ve gene taktikle çıkardım. Taktik de şu. Gene geçenki tare çıkardığım videodaki gibi 5 kere şeker, 5 kere adam, 5 kere 7777 yazdım. Sonra geldim. Burada bütün karakterlere bastım. En son Gale'a 3 kere bastım. Çıktım. Buraya geldim. Aşağı indim ve bütün karakterlere 10 defa bastım ve cin çıktı. Ama Max çıksaydı da mutlu olurdum çünkü 4 tane mermisi. Yine karakter Amber da geliyor. Amber. Ve Supercell. Eğer benim ay Supercell diyorum, kafam kaldı. Daha yeni dersten çıktım arkadaşlar da. Montaj Stars beni videona al. Almazsan evine cinler bassın. Ve bir daha senin kanalına abone olmam. Yemin ederim ki bir daha kanalına abone olmam. Bugün bende konuşma kıtlığı da var arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Buna ben kaç atarım sizce? Bum. Bum. Ha, ben öldürdüm. Alabilir. Nerede var? Arkadaşlar tepkiyi sonradan veriyorum yalnız. Arkadaşlar bu arada 30 aboneye çok az kaldı. Bir abone. Eğer kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız 30 aboneye özel bir video gelecek. Sürpriz bir video. Bunu normalde çok önceden çekmiştim. Günde 3 tane video atacağım bir günde. Ve şu an Efso kaçıyordum be. Bir günde 3 tane video atacağım arkadaşlar. Yani sıfır kupada da cinle ne bileyim. Bilmiyorum yani, bu kadar kötü oynadım ya. Çok kötü oynadım. 30 abone özel bir video gelecek. Bunu çekmiştim iki kere ama yayınlanamamıştı.
Hadi bir küçük ipucu vereyim. L ile başlıyor özel videomuz. Çok söylemek istiyorum ama söyleyemem. Özel bir video çünkü. Ondan sonra 29 Ekim'e özel yani 29 Ekim geldiğinde arkadaşlarımla video çekeceğim. Yani tabi kabul ederlerse. Ondan sonra ve 30 aboneye ulaştığımızda bir tane Brawl Stars videosu gelecek. Hadi onu söyleyeyim. Belki Clash Royale gelir. Belki başka bir şey söyleyemem. Belki yeni bir oyun. Belki oyuna para yatırırım. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Hani sizin fikirlerinizi bekliyorum. Yorumlara yazın sizce ne yapacağımı. L ile başlayan şeyi gerçekten çok denedim. Ama arkadaşlar oyun bug'a girdi. Gördünüz mü? Buradan geliyordu, şöyle döndü. İnşallah Papi bunu görmüş. Papi şarkını sevdim Papi. Oyunda gelecek onda ey. Ne çok YouTuber ismi söyledim bu videoda. Lanet o. Arkadaşlar. <laughs> Size kötü bir haberim var. YouTube kanalımı kapatıyorum. Ha, kapatırım. Çok bekleyeceksiniz. Niye bu videoda bu kadar boş konuştum acaba? Biraz da Arçelik konuşayım. Ha ha. İnşallah telif yemeyiz. Ne olur telif atmayın. Ne olur. Sizi seviyorum. Buzdolabımız sizin. Markanız amin. Hayır. Çok kötü oynuyorum. Bugün bende zaten bir kanık var arkadaşlar. <laughs> Yeni reklam yapayım mı? Mini ciraf kazması da almayı unutmayın. Yeni çıktı. Tarayı da bir 20. rütbe yapamadım. Arkadaşlar sizce şuradaki büyük kutuyu mu açayım? Yoksa Tara'nın mavi tarasını mı? Ya ben Max değil. Spike değil. Crow çok istiyorum. Crow. Crow açayım. Crow çok iyi karakter ya. Arkadaşlar Crow mükemmel karakter. Şey zehirliyor ya. Leon'u son zamanlarda sevmeye başladım. Normalde sevmiyorum. Son zamanlarda. Gale'da Gale'ı çok istiyorum. Gale'ı çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada biri yoruma yazmış. Nit Batur'a abone olmana şaşırmadım.
Ya belki son çıkan kazanırını seviyorum. Havuzdan son çıkan kazanırını falan seviyorum adamı. Allah Allah. Havuzdan son çıkan kazanırını sevemez miyim? Mezardan son çıkan kazanırını sevemez miyim? Manyak mısın arkadaşım ya? Allah'ım yarabbim. Enes Batur abone olmanı şaşın. En sevdiğin YouTuber kim? Enes Batur. Puh. En sevdiğim YouTuber Enes Batur değil bu arada. Enes Batur'un sadece son çıkan kazanlarını falan seviyor. Aa, aklıma şimdi çok 50 abone özel de bir video yapacağım. 40 abone özel yapmayacağım ama 50 abone özel aşırı güzel bir video geldi aklıma şimdi. Aga sen sıfır kupasın. Bot gibi oynaman. Şöyle vurayım mı hepsini? Pu. Pu. Hok. Aku. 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 Ah. Aku. Aa, çok basit. Öldüreyim mi lan? Yazık kafana. Gel kardeşim, nereye gidiyorsun ya? Korkma. Korkma kardeşim. Ya Cin'in emojisi çok tatlı değil mi arkadaşlar? Bence çok tatlı yani. Şöyle. Enes Batur. Yok mercimek. Neyse, montaj stars beni karakter çıkınca çıldıran çocuklar anlamasın, gerçekten çıldırırım. Çıldırıyorum, cin çıkmış bana. Ve taralı videomu da onda şuraya bir yere koyarım. Sağ üstte i butonundan koyarım. Görüşürüz. Bye bye.